Merhaba arkadaşlar, ben Samed ÇALIK. Sizlere Python'dan yazdığım web otomasyonunu projesini göstermek istiyorum. Bu proje internet üzerinden kripto paraların, direkt hemen direkt dosyamı açayım. Kripto paraların borsasını, yani kurunu, şu anki kurunu alarak burada benim geçmiş verilerim vardı. Örnek olarak onu kullanmıştım. Kaç tane aldığım, işte miktarını, coin adını ve aldığım kurdan buraya yazarak, bunu kendim oluşturdum. Bunu yazarak hesaplayan, karımı hesaplayan, ne kadar dolarım oldu, ne kadar TL'm olduğunu hesaplayan bir projeyi gerçekleştirdim. Projeyi direkt şu şekilde göstermek gerekirse kaydetmeyelim. Bir terminalden. Ubuntu üzerinden gerçekleştirdim. Kripto para, kripto kar hesaplama nokta py. Ben buna bastığımız zaman sistemin çalışmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi. Şu anda işte Binance'ın sitesi açıldı. Kaç tane benim coin'im var ise o kadar sekme açıyor. Daha sonrasında pop-up'ları kapatıyor. Burada gördüğünüz gibi. Teker teker kapattı. Şimdi ismini yazdı burada. Ben şu an mouse'um burada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde <laughs> müdahale etmiyorum. Gördüğünüz gibi şey yaptı. Şu an Dogecoin'i direkt gerçekleştirdi. Buradan SHIB'i şu an SHIB USDT yaptı. Oradan hangisi yazıyorsa onu aldı. Onu gerçekleştirdi. Şimdi gördüğünüz gibi dolar Türk bazındakini aldı. Şimdi şurada. Burada da benim şurada gördüğünüz gibi işte dolar bazında Dogecoin 11 dolarım varmış toplam. TL bazında 145 lira para ediyormuş. Burada bu şekilde yazıyor. Karım işte zarar etmişim, eksi oluyor. Dolar bazında bu kadar zarar etmişim. TL bazında da bu kadar zarar etmişim. Sistem bu şekilde. Toplam diyerek toplamda da işte 15 dolarım varmış. İşte 198 lira. İşte zararlarım da bu kadar. Toplam bu kadar zarar, 8 lira zarar etmişim. Örnek veriyorum. Sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi kapatalım bunu. Şimdi ise şöyle yapalım. Sekme açmadan direkt nasıl bakabilirim? Bunu da yazdım. Yani direkt bu şeyler gelmesin, sekmeler gelmesin. Direkt ben çalıştırayım kodumu. Bana verilerim direkt göstermesini istedim. Kripto. Burada yazmış olduğum sekmesi. Bunu kapatalım.
Bastığım zaman biraz beklemek zorundayız. Çünkü işte sitelere giriyor, pop-up'ları kapatıyor vesaire kullandım ben. Kodu kendim yazdım. Kodda herhangi bir böyle bir yerden alıntı vesaire falan değil. İnternette çok görüyordum web otomasyonla alakalı. Neden ben de yapmayayım dedim. Merak ettim, araştırdım. Yaptım. Şimdi burada işte veriler geliyor şu anda. Şu anda benim verilerim geldi. Bu şekilde de çalışmakta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.